Hemen her gün karşımıza çıkan bazı düşünce ve davranış kalıpları yaşamımızı oldukça kısıtlı bir hale getirebiliyor. Sınırlayıcı alışkanlıklar potansiyelimizin önündeki engeller. Bunları fark edip dönüştürmek için neler yapabiliriz? Bu videoda başlıklar halinde sıkça karşılaştığımız bazılarını ele alalım istedim. İlk bahsedeceğim başlık aynı şeyleri yapıp aynı sonuçları almak. Böyle yaparak farklı bir sonuç elde edemeyeceğimiz gerçeğini sık sık kendimize hatırlatmamız lazım. Zihin çözümleri aşina olduğu yerlerde arar. Ama çözüm orada olsa zaten ortada bir problem olmazdı. Sorunlarını çözme ve amaçlarına ulaşma yolunda başarı elde eden insanlara bakınca gerekli riskleri makul ölçüde aldıklarını, ileri doğru kararlılıkla adım attıklarını görürüz. Zihnimiz ne kadar direnirse dirensin tutum ve davranışlarımızın kontrolü elimizde. Zihnimizin tutsağı olmak yerine davranışlarımızın efendisi olmayı seçtiğimiz anda değişim otomatikman başlayacaktır. İkincisi doğru zamanı beklemeye devam etmek. Kendi benliğimizi ortaya koymak, değerlerimizi yaşamak aslında bir şeylerin mükemmel olmasını gerektirmiyor. Günümüzde insanoğluna kurulan en büyük tuzaklardan biri bu. Hep eksik olduğu mesajı tam olması için neleri tüketmesi gerektiğine dair telkinler havada uçuşuyor. Kaldı ki üzerinde kontrolümüz olan tek zaman şimdiki zaman. Kendimizi hazır veya güçlü hissetmek değil mesele. Özgüven adı altında duygulara ve hislere bağımlı bir yaşam da değil. Attığımız adımlar, kazandığımız beceriler ve alışkanlıklar özgüvenimizi arttırır. İçsel ve dışsal büyümeyi sağlayan güç bir sonraki adımı atmaktır. Bu nedenle kendimizi daha güçlü hissetmeden önce harekete geçmek ve ilerlemek gerekiyor. Güçlü ya da özgüvenli hissettiğimiz için bir şeyleri başarmıyoruz. Bir şeyleri yaparak, belli becerileri kazanarak özgüvenli hissediyoruz. Yani bu duygular, hisler bir eylemin sonucudur, sebebi değildir. O yüzden bu doğru yaklaşımı benimseyerek şu an yapmamız gerekenleri planlayıp adım atalım. Üçüncüsü iyi şeylerin kolayca geleceğine inanmak. Evrene enerji göndererek değil, enerjimizi doğru kullanarak bir şeyler elde edebiliriz. Sadece zihnimizin içinde bir sorunu çözemeyiz ya da sadece hayal ederek bir amaca ulaşamayız. Bunların hepsi yaşamın içinde harekete geçmemizi gerektiren şeyler. Düşünceleri değişince insan değişmiş olmaz. Tutum ve davranışları değişince ancak gerçek bir değişimden bahsedebiliriz. Çaba ve fedakarlık gerektirmeyen hiçbir hedef yoktur. Kendinize verdiğiniz telkinler doğru, gerçekçi ve işlevsel olsun. Hayatta maalesef kolay bir çözüm yok. Kolay bir gerçek anlamda başarı yok. Ama iç huzuru sağlayan değerlerimize uygun bir yaşam sürmek ve bunun için de illaki çok büyük hedeflere ihtiyaç yok. Dördüncüsü gerekli riskleri almamak.
Hayatta her an yol ayrımlarıyla karşılaşıyoruz. Bir şeyleri yapmak ya da yapmamak konusunda sürekli bir karar vermek zorundayız. İçinde yaşadığımız dönem bizi hep kolayına yönlendiren, rahatlığı, konforu başlıca öncelikmiş gibi sunan bir yapıda. İnsanları bu şekilde programlayıp zamanını, parasını, enerjisini ve en nihayetinde yaşamını çalmaya çalışan bir yapı var. Hayatta acı kadar risk de kaçınılmaz. Her karar, her etkileşim, her adım küçük bir risktir zaten adeta. Gerçekten yaşamak, ayağa kalktığınızı ve bu riski aldığınızı bilmek ve bunu almak için kararlı olmaktır. Yerinden kalkmadan güvenlik illüzyonlarına sarılmak da gerçekten yaşamadan yavaş yavaş ölmektir. Kaygının, belirsizliğin, endişenin verdiği acıdan kaçmaya çalışarak anlamını yitirmiş bir yaşamın ızdırabına kendimizi sürüklemeyelim. Çünkü bu duygular, düşünceler olacak. Ama bunlarla savaşmak yerine bunlarla birlikte de değerlerimiz doğrultusunda gerekli adımları atabiliriz. Kaldı ki burada gereksiz riskler almaktan değil, kazanmak istediğimiz becerilere ve ulaşmak istediğimiz amaçlara bizi götürecek adımları planlı olarak atmaktan bahsediyoruz. Yani yapacaklarımızı yerinde, zamanında ve dozunda yapmaktan. Beşincisi, sorumluluğu doğru tanımlamamak. Hayatta başımıza gelen her şeyden sorumlu değiliz. Ancak bunlara nasıl bir yanıt vereceğimizden sorumluyuz. Tıpkı tüm düşünce ve duygularımızı kontrol edemediğimiz ama davranışlarımızı kontrol edebildiğimiz gibi. Çevresel faktörler de böyle. Maalesef çoğu zaman üzerlerinde bir kontrolümüz olmayabiliyor. Bizi bugün bulunduğumuz yere getiren şey tutum ve davranışlarımızla kontrol edemediğimiz dış faktörlerin birleşimidir. Geçmişi değiştiremiyoruz. Geleceği de doğrudan kontrol edemiyoruz. Kontrolümüzde olan neyse sorumluluğumuz odur. Yapmamız gereken odur. Yani içinde bulunduğumuz andaki tutum ve davranışlarımız. Altıncısı, yeni fikir ve bakış açılarına karşı ön yargılı olmak. Ön yargısız olmak mümkün değildir bakın. Ama ön yargısız davranmak daima elimizdedir. Ön yargılarla hareket etmek demek, düşünce ve duyguların tutum ve davranışlarımızı kontrol etmesine izin vermektir. Bu da yine bizi zihin hapishanemizde bir mahkum olmaya itiyor. Zaten yeni fikirlere ve deneyimlere açık olmak derken öncelikli kriterimiz bunların değerlerimize uygun olması. Yani olduğumuzdan başka biri gibi davranmak değil. Bilakis gerçek benliğimizi ortaya koyabilmek adına kararlılıkla bir şeyleri farklı yapmak, bir şeylerin üzerine gidebilmek burada bahsettiğim. Sonuçta gerçek büyüme farklı fikirleri kucakladığımızda ve kendi sınırlarımızı aştığımızda gerçekleşiyor. Yedincisi, diğer insanların sizi yolunuzdan alıkoymasına izin vermek.
Başkalarının olumsuz ve sınırlayıcı inançlarının zihnimizi işgal etmesine izin vermeyelim. Gerektiğinde bizi yolumuzdan alıkoymaya çalışan insanlarla aramıza sınır koymaya hazır olmakta fayda var. Tabii ki bizim için değerli kişilerden uzaklaşmaktan bahsetmiyorum. Sadece tıpkı zihnimizin bize söylediği her şeyi kabullenip yapmadığımız gibi başka insanların söylediklerini de kabullenmek zorunda değiliz. Sonuçta ne yaparsak yapalım beğenmeyen, eleştiren birileri mutlaka olacaktır. Eleştirel olmak, destekleyici olmaktan çok daha kolay. Bu tür insanlar etrafınızı sarmış olsa dahi siz kendi değerinizi ve potansiyelinizi korumaya odaklanın. Sonuçta diğer insanların eleştirileri ve olumsuz inançları sizin gerçek kimliğinizi belirlemez. Geri bildirime açık olalım elbette, orası ayrı ama anlamsız biçimde sürekli enerjimizi düşürüp bizi aşağı çeken insanlara karşı da doğru stratejilerin farkında olalım. Anlamlı bir yaşam yolculuğunda ilerlerken sizi yarı yolda bırakmaya çalışanlara kulağınızı tıkayın ve kararlılıkla adımlarınızı atmaya devam edin. Bu yolculukta pusulanız değerleriniz ve öncelikleriniz olsun, başkalarının düşünceleri değil. Yaşamımızın direksiyonuna sıkı sıkı sarılalım. Sekizincisi de gerçekçi olmayan beklentilere tutunmak. Bir hedefin en önemli kriterleri gerçekçi ve erişilebilir olmasıdır. Hayal dünyasında saplanıp kalmak bizi daha huzursuz kılan başlıca sebeplerden biri. Bir şeyleri ummak ona ulaşmak için yeterli olmuyor. Hayallerimizi gerçekçi ve erişilebilir hedeflere dönüştürebiliyorsak ve gereken adımları atıyorsak değişim gerçekleşiyor. Gerçeklikle yüzleşmek içsel özgürleşmenin ilk adımı. O yüzden gerçeklikle bağımızı sorgulamamız ve yanılsamalardan özgürleşmemiz lazım. Gerçekleşmesi somut olarak imkansız olan şeylerin peşinde koşmak yerine değerlerimiz doğrultusunda erişilebilir hedeflerimizi belirlememiz lazım. Bu da hep vurguladığım zihnimizin içinden çıkıp hayatın içine girmekle olacak olan bir şey. İnsanları zihinlerin içine hapseden hatalı yaklaşımların tuzağına düşmeyin. Düşüncelerinizi kontrol etmeye çalışmayın, duygularınızı yönetmeye çalışmayın. Bunlar zaten mümkün olan şeyler değil. Sizi daha kötü bir duruma sokmaktan başka bir işe de yaramayacak. Bunların yerine sizin için anlamlı olan yaşamı inşa etmek üzere kontrolünüz dahilinde olan tutum ve davranışlarınızı organize etmeye odaklanın. Çünkü bu sayede var olan sorunları çözmek ve amaçlara ulaşmak mümkün. Evet, zamanımızı ve enerjimizi çalan bazı başlıkları maddeler halinde özetleyeyim istedim. Farkındalık değişimin en önemli basamağı ama tabii ne yapacağımızı bilmek maalesef yeterli gelmiyor. Gerçek ve kalıcı bir fark meydana getirmek için öğrendiklerimizi kullanmamız ve içselleştirmemiz gerekiyor. O yüzden harekete geçerek sınırlayıcı inanç ve düşüncelerinizi aşıp yeni fırsatlarla ve güzelliklerle karşılaşmanızı diliyorum. Görüşmek üzere.